Çarşambayı perşembeye bağlayan namaz. Efendim Muharrem'in ilk gecesinde, Zilhicce'nin son gecesinde 10 rekat kılıyor. Rekatta bir Fatiha, 10 Ayetel Kürsi, 10 Kulüvallah, ellerini kaldırıp istiğfar ediyor. Müminler için işte Rabbi fili ve li valideyye ve lil müminine vel müminat ve lil mümine yevme yekumul hesap da olur yani namazda okuduğunuz o da olur. Ona diyor öyle sevap verilir ki melekler bile imrenir diyor. Ve geçen sene Ya Rabbi bu beni hayırla bitirdi, namazla bitirdi diye şahitlik eder diyor. Onun için bu hadis-i şerifi 40'lardan biri bana öğretti diyor İbn Ebil Havari. Ben bunu denedim. Bu namazla seneyi bitirirsen ve senenin ilk gecesi bu namazı kılarsan diyor, bu tarif edileni diyor, yiyip bitiremiyorsun bereketi diyor. Evliyaullah'tan Ahmed bin Ebil Havari Hazretleri çok mübarek buldum diyor. Onun için bunu da, bunun bereketini, bu senenin bereketini Allah bize nasip etmesi için İnşallahurrahman. Kardeşlerimiz bu namazı da bana da unutturmazlar inşallahurrahman.